Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Ömer dizisi yayınlandığı günden beri bizleri ekranlara kilitledi. Peki önümüzdeki hafta Ömer'de bizleri neler bekliyor olacak? Reşat Tahir'i kardeşinin elinden alabilecek mi arkadaşlar? Kardeşi İzzet olduğunu ve kendi düşman olduğunu anladı. Tamamen artık arkadaşlar Reşat Hoca kardeşiyle yüzleşti ve adeta kim olduğunu, düşmanının kim olduğunu anladı. Bakalım Reşat Hoca bundan sonraki hamleleri ne olacak arkadaşlar? İlk olarak Tahir'i oradan almaya çalışacak. Çünkü arkadaşlar Reşat Hoca kardeşini tanıdığı için Tahir'i nasıl kullanacağını ve Tahir'e ne yapmak istediğini anladığı için önümüzdeki bölümlerde Tahir'i kardeşi İzzet'in elinden alabilmek için elinden geleni yapacaktır. Ama Tahir ise arkadaşlar bu şanı şöhreti bırakıp tekrar Reşat Hoca'nın yanına, dizinin dibine geleceğini pek düşünmüyorum. Dizimizle ilgili detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki Ömer dizisi analizimizde görüşürüz. Sağlıcakla kalın.